İçimde bir ateş yak. Ne varsa getireyim yanması gereken. Madem ki gözlerin çakmak çakmak, dumanı simsiyah, içimde bir ateş yak. Tanrı misafirisin bana, sırtımda gurbetimi taşırken. Bir de parça parça sen, saçının kokusu sinmiş ellerime. Bir infaz çizen kaderime, hiç soğumayan, daima sıcak. Hiç beklenmeyen bir anda aniden şakaklarıma sıkacak. Bir ateş yak yangın gözlerinde. Külüm kalırsa utanmalıyım. Madem ki sözlerin öylesineydi, gözlerin tuzak, bütün dizeler öldü. Duran da yansın içimde seferi de, avuçlarımdan dökülsün dualarım. Titreyen bir şafak kalsın geride.